Oynuyoruz. Granny 3 de oynayacağım bu videoda. Bir sürü şey oynayacağız. İlk kez oynuyorum arkadaşlar. Bir tane arkadaşımdan duydum. Güzel bir oyun diyorlar. Şimdi açılıyor oyunumuz. Hiç bilmiyorum arkadaşlar bu oyunu. Ben şimdi sizle birlikte öğreneceğim. Daha yeni indirdim.
한국어로 Türkçe konuşalım.
Nasıl çektim? Evet, Türkçe konuşalım. Sağ. Nasıl geçecek Games diyelim. Patates patates games. <laughs> Değişik bir şey oldu. Tamam. Bir. Hemen dükkanımıza girdik. Dükkana girdik arkadaşlar. Şimdi döner yapacağız. Güne başlıyoruz. Bir tane arkadaşımdan gördüm arkadaşlar. Okul arkadaşımdan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çıktı, durdurdum. Uzun süreydi. 5 4 3 2 1 sayıyor. Bir daha 5 4.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Şimdi <laughs>
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Şimdi arkadaşlar değişik bir oyun.
İyi eğlenceler.
Evet, bunu alacağım. Bir tane biraz keseyim. Arkadaşlar şey arası döner yapacağım. Keseyim şöyle biraz. Yine. Abi bir tutamıyorum ben. Ya abi. Bayağı bir koyayım böyle içine. Heh. Tamam. Şimdi başka ne koyayım? Allah yanlış attım ya <laughs> yanlış ama. Şimdi nasıl oluyor? Bunlar nasıl oluyor? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Burada da bedavadan şeyimiz geldi. Tamam arkadaşlar, güzel de ben bu işimi nasıl satacağım? Diğerlerini de mi almam lazım?
Sorun değil.
Ha, veriyor.
Tamam. Hepsinden bir ton aldım. Tamam yeter. Çıkabilirsin. Tamam. <laughs> Arkadaşlar tam oldu. Şimdi içine biraz patates. Birazcık patates. Birazcık salatalık. Biraz bayağı bir yoğurt koyacağım. Güzel olur. <laughs> Tamam. Şimdi bunu sarıyoruz. Ve şimdi bunu da sardığımıza göre bir tane Allah. Heh, tamam. Şimdi bunu pişiriyor muyuz? Ne yapıyoruz? Bunu pişiriyor muyuz? Heh, veriyoruz arkadaşlar. Müşterimiz geldi. Bunu vereceğiz şimdi. Arkadaşlar 100 lira mı bir şey verdi. Kaç lira verdi? 7 lira verdi arkadaşlar adam. Şimdi bir şey daha hazırlayalım. Bu sefer bayağı güzel bir şey istiyorum.
Emrinizdeyim.
Tamam, onu şimdi açmayacağım. Zaten var. Döner kesin biraz ya. Dönerin hiç... Abi ya <laughs> şunu bitir. Sinir oluyor. Şimdi bir sürü şeyim var. Bir tane bundan alacağım. İçine patates var. Patates. Şey koyayım. Döner fazla koyacağım. Döner ben arkadaşlar bayılıyorum. Dönere. 8, 12. Oo, bir sürü aldık. Şimdi bundan da biraz yapalım. Bir tane koy. Tavuk döner bol koyalım. Yoğurt, salamlar. Tamam. Bunu hazırlayalım. Sar. Hı. Arkadaşlar bu oyunu öğrendim. Ha, güzelmiş arkadaşlar. Oyunu çok beğendim. Gözlük TB. Şimdi onlar alınırken. Bu sefer patatesli olsun. Patates ve yoğurt. Biraz da tavuk döner. Ha, bak böyle bu daha güzel oldu hepsinden. Patates de öyle. Tam benim sevdiğim gibi oldu. Şunu da şu patatesleri de pişireyim biraz. Ben şurada bir patates kızartması yaptım. Şunu da şu adama verelim. Oo, bir sürü para verdi. Bir şuraya koyalım. Şu abi şunu bir Üstüne birazcık şunlardan ekleyelim. Tavuk döner ekleyeceğim. Tavuk döneri bayılırım. Hemen şunu da koyalım. Bir yere.
Hemen geliyorum.
Bu çok azalmamış aslında da biraz ekledim yine. Başka yok mu acaba başka seçenek? Bunları da yapalım. Gittikçe çoğalıyorlar. Benim işim bitti bunlarla. Heh, patates kızartması yaptım. Yine de daha var zaten. Şu anda. Haksızlık olmasın. İlk bu adam vardı. Şu adam vardı. Bu adama 100 GM'ye sattık. İlk günümüz 26 parayla. Gün bitti. İkinci güne geçtik arkadaşlar.
The day is over. El día ha terminado.
26 para.
La journée est finie.
Gün bitti. Şimdi ne yapacağım? Eve mi basacağım? Eve basıyorum. Arkadaşlar <laughs> reklamları kapatayım şuradan. Hemen durdurmadım bu sefer hiç. Dükkana girmek istemiyorum da. Dükkanda az şey var. Başlat. Güne başla. Arkadaşlar ya. Döneri ben çok seviyorum, tavuk döneri. Şu güzelliğe bak. Çok canım çekti. Keşke yiyebilsem.
Ne istersen.
Bir sürü şey ekliyorum buraya. Sınırsız tane var zaten. Tamam, bitti. Sen patates kızartması yapalım. Allah. Bunu bir şey yapacağım, video kapanacak. Birisi geldi bile. Dur da abi ya, bir şey yapmadık. Oğlum koysana. Koymuyor. Pişiyor herhalde. Oğlum diye pişiyor. Tamam. Abi tamam. Dur şimdi bir tane şu koyalım. Tavuk döner de keselim. Abi çık tamam.
46. Allah. Yanlış koydum. Yoğurt da koyalım. Nefis oluyor ya. Arkadaşlar şu tavuk döner çok özleniyorum. Canım çok çekti. Şimdi sana verelim bir adam. Şunun tavşan gibi dişi var diye ben bu adamı beğenmedim. İlk sana veriyorum. Al. Hadi git. Görüşürüz. Nasıl gitmekse o. <laughs> Bakarak gidiyor. C gibi de. <laughs> Cin gibi. Arkadaşlar sadece döner yapacağım bu sefer. Birazcık bir tane patates koydum. Hadi bir tane daha koyuyorum. İki tane patates koydum. Şimdi bu yeni geldi Allah. Anam 1 lira niye ver? Beğenmemiş bu beni. Tavuk döner mi? Ay döner koyacağım bu sefer. Oh my god. Ay ya. Sıyırmadan on. Arkadaşlar ben bayağı bir yapayım bence. Bunlarla şey yapamayacağım. Geçinemiyorum. Bir de bunlar giderse dükkanımdan çıldırırım. Kaçma diye bir şey varsa Allah çıldırırım. Yoğurt da ekleyelim birazcık. <laughs> Patates de koyalım bayağı bir. Arkadaşlar şu anda bir sürü yapacağım şundan. İki tane şey isteyen var. Şuna bir tanesini vereyim. İki tane. Diğerini de vereyim. 36 1 lira niye veriyor? 68 o. Kaçıyor lan. Bir şey fazla bekle diye. Kaçıyor ya çakal. Delireceğim arkadaşlar, kaçıyor.
Arkadaşlar, bir günümüz daha bitti. Gün bitti diyor yine.
انتهى اليوم. The day is over.
0.
El día ha terminado.
37 lira kazanmışım ve 76 lira param olmuş.
La journée est
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edelim.
Arkadaşlar, bu böyle olduğunu bilmiyorduk. Bay bay.
Soru
Arkadaşlar, şimdi ise Granny 3'ü oynuyoruz. Arkadaşlar, bu oyun çok korkunç bir oyun. Valla şey bir kere yani rüyanızda görürsünüz yani bu oyunu oynadıktan sonra. Altıma yapacak gibi. <laughs> Çok korkunç. Hiç girmek bile istemiyorum. Granny 3 bir de 3 3 2 de değil. 2 bile zor zaten. Granny 1'i ben bitiremiyorum. 2 3'ü bitireceğim. 2'yi zaten bitiremiyorum. 3'ü bitiremiyorum zaten. Oy değiş. Oy nasıl bir ses ya? Sesten bile korktum ya. Şimdi buradan bak oradan püf, alacak şuraya püf diye gelecek. Hayaletinden daha çok korkuyorum. Ekstra en hard o vardı asla almam. Hard çok zor. İngilizcem de çok iyi değil. Ana! Bu galiba en iyisi. Onlar yoklar. Değil mi? Elsa var. Birinin kocası var, da var. Hard'da. Hard'da o da var. Sürede o da onlar da var da bunda hiç kimse yok. Aa, varmış. İki cadı varmış. O cadı sadece şu cadı var da cadıdan da korkuyorum. Şu pislik cadı. Arkadaşlar. <laughs> Çok korkuyorum. Oynamasam mı diyorum. <laughs> Granny 1 biraz bana korkunç geliyor. Bir de bunu oynayacağım. Arkadaşlar donlarıma yapacağım galiba. Ay, buradan tüfekle kafam pıs pıs diyor. Ya patlatacak. Arkadaşlar korktum çok fazla. Allahümme salli. Arkadaşlar ben bu Granny 3'ü hiç oynayamıyorum. Hapishaneye tıkıldıktan sonra direkt öyle kapatıyorum, oyunu geçiyorum. Bir kere bu oyunu bitirmedim. Bitişini bilmiyorum. Helikopterle bir şeyler gördüm videolardan bitirme halleri de. Çok kapandı. Arkadaşlar ben bakamayacağım. Bakmıyorum. Bakmayacağım asla. Vuruyor mu siz bakın bana. Siz bakın ben asla bakmıyorum şu anda. Karnıma koydum göstermiyorum bile kendime. Arkadaşlar ben oynamayacağım. <laughs> Çok korkuyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.